Evet, bir Bendeyiz Beyaz Show daha başladı bugün ama gerçekten de çok değerli bir konuğumuz var. Çok önemli bir konuğumuz var.
Sağ ol.
Cüneyt abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keyifler yerinde, sağlığın saatin yerinde.
Harika. Bu kadar güzel insanın böylesine... Çocuklar, <clears throat> çok sevgili Beyaz beni anlatırken, yani takdim ederken, buraya çağırırken neler söyledi? Doktor dedi, Cemil dedi, Malkoçoğlu dedi. Biliyorsunuz ben bir zamanda Kara Murat'tım.
Evet.
Ama şimdi oldum Ak Murat.
<laughs> Yok, maşallahınız var.
Ben... <laughs> Sağ ol. Ben kardeşime bir şey soracağım, müsaade eder misiniz?
Ya güzel, niye her şeye müsaade ediyorsun?
Evli misin? Evli mi?
Ne abicim?
Evli misin?
Evli miyim?
Evet. Kim ona?
Nereden biliyorsun?
Kim?
Hadi belki evliyim.
<laughs>
Değilim abi.
Evli olmadığı için sevgililer gününde sevgili değiştiriyor. Bir evli olsaydı bak karı değiştirebiliyor. <laughs>
Allah gayret kuvvet versin, onu da yaparız. Hepsi zamanla olacak.
Bak nikah şahidin olurum, sana o iyiliği yaparım.
Sağ olasın abicim. Yok, ben evlenene kadar annem bana dedi, evlenene kadar her şeyi yap dedi.
Ama
Evlendikten sonra da evinin erkeği ol dedi. Fakat babam da evlenene kadar dur dedi, evlendikten sonra yap dedi. Onun için ben ikisinin de gönlünü hoş etmeye çalışıyorum tabii dönem dönem.
<laughs> karacıkta bulamıyorum.
Şimdi bir Cüneyt, öncelikle Eskişehirlisin abi.
Hemşehriyiz.
Hemşeriyiz. Evet, öyle bir durumumuz var Cüneyt Arkın'la.
Eskişehir'de nasıl erkek çıkar? Ya. Aa.
Bilmiyorum güzelim şimdi. Evet ama doğma büyüme Eskişehir değil misin abi?
Evet.
Tatarlık var değil mi? Öyle
Kırım.
Kırımlardan. Benim de ama genel bir Eskişehir tipi var size zaten. Gözler, yüz yapısı, saçlar olarak Eskişehir'de böyle sizin kadar olmasa bile sizin yapınıza çok yakışıklı erkeklere rastlayabilirsiniz. Mesela Eskişehir'e yakışıklı olmayıp giden bile sonradan yakışıklı çıkabiliyor ya Eskişehir'de.
Yakışıklı dönüyor değil mi?
Öyle bir...
<laughs> Suyundan.
Sahiden de mesela Eskişehir'e giriyorsun, 5 dakika yakışıklı olup çıkıyorsun. Yani o anki duruma da bağlı. Şimdi yani önemli değil öyle, ben sadece...
Ama Eskişehirli tarafı. <laughs>
Kalabak suyundan. Evet.
Evet.
Eskişehir'in çok önemli bir şeyi var. Onu hemen söylemeden edemeyeceğim. Biliyorsunuz Porsuk Nehri var. Fakat Porsuk Nehri'nin en önemli olayı, bilen var mı bilmiyorum. O gün Eskişehir basma fabrikası ne renk kumaş çıkartırsa Porsuk o renk akıyor o gün. Yani çok ilginç. Mesela çiçekli çıkarttığı gün çiçekli akıyor Porsuk. Böyle durum var. Çok üniversitem geçti benim Eskişehir'de. 7 mi 8 sene mi?
Porsu'yu iyi tanıyorsun.
Porsuk'u iyi tanıyorum tabii ya Eskişehir. Şimdi Cüneyt abi geçelim sana.
Estağfurullah.
Bir Cüneyt Arkın gerçeği var Türkiye'de. Senin de geçmişinde aslında çok zorlu dönemlerin de var.
Nasıl oldu? Nasıl başladı? Gurbet kuşlarıyla başladı.
Evet, sinemaya mı?
Sinemada bu ünlü olma olayı da doktorluk için geldin İstanbul'da çok farklı, bambaşka bir şey oldu. Ve bugün Türkiye'de işte film yıldız dendiği zaman direkt Cüneyt Arkın söyleniyor.
Artist.
Evet, artist dendiği zaman Cüneyt Arkın deniyor.
Artist. Ya şimdi kameraman kardeşim beni böyle oturttunuz. Ne güzel pas. Ben böyle kalıyorum. Niye öyle oluyor? <laughs> Bu işte bir şey var.
Masayı böyle çeviriyorum ben, sırtımı döneceğim ama bir şey yapma. Peki. O kameraya şey yaparız.
Orada kim hayır dedi?
Ha.
Biri hayır dedi bu işe.
Kim hayır dedi güzelim orada.
<laughs> Burada bu işe hayır diyen var.
Orada biz bir arkadaşımız tutuyoruz abi devamlı hayır desin diye. Sadece hayır diyor orada.
Şimdi Beyazcığım benim hayatımı anlatırsam bir Türk filmi kadar acıklı herkes ağlar. Bu güzel sevgililer gününde anlatmayayım diyorum.
Evet. Yok, hayatınız değil de bu geçiş dönemi abi.
Ya bir kargaşalık dönemiydi işte. Ben fakülteyi bitirdim. Ben burslu okumuştum.
Evet.
İşte mecburi hizmetimi yaptım. Sonra askerliğimi yaptım. Sonra tekrar hastanelere döndüm. Kadro çıkarsa kadroya geçeceğim.
Ha. Ha.
O kadro bir türlü çıkmadı.
Evet.
Eskişehir'de ben uçuş hekimliğini yaptığım dönem içerisinde Halit abiyi tanımıştım. Halit Refiğ'i. O orada bir film çekiyordu.
Halit Refiğ, evet.
İşte beni gördü, fena, fena falan değilsin dedi. Yani <laughs> işe yararsın.
Ha.
O sıkıntılı günlerde Halit abiyle karşılaştım İstanbul'da.
Ondan sonra romantik filmler çevirmeye başlandı.
Hem de nasıl. Hem de nasıl. Mesela 5 filmde saçım kesin bozulmazdı hep biryantinli.
<laughs> Bir de günde birkaç film çektiğiniz de oluyormuş abi. Bir filmden çıkıp öteki filme koşturduğunuz oluyormuş. Artık kim annem kim sevgilim karıştırıyormuşsunuz o filmlerde. Yo vallahi öyleymiş ama ya.
Vallahi
Annesine güzelim diye falan gelip böyle bunu da anlattılar da çünkü öyle bir filmden çıkıp öteki filme koşturuyor dediler.
hayır, onu biz çok şey yapmıyorduk. Yani benim filmlerde karıştırdığım şey oluyordu. Ben daha çok avantür film çektiğim için hangi adamı döveceğim onları karıştırıyordum.
Evet.
Hadi baba herif. <laughs>
<laughs> Abi hangi adamı döveceğimi karıştırmalar ki önüne kim geliyorsa dövdün zaten bugüne kadar. Yani Allah yaradana sığınıp herkes.
Şimdi <laughs>
Evet.
mesela şimdi o Bizanslar var ya, onları gördükçe elim kaşınıyor.
<laughs>
Yalnız onların kılıcı var ama kılıcın ucunu biri yemiş. Kim yedi o kılıcın ucunu?
Bir tanesinin ucu... Abi sizin de filmlerde böyle tahta kılıç mıydı?
Hayır hayır, bizim şeyde.
Neydi?
Biz mümkün olduğu kadar şey kullanırdık. Gerçek mızrak ve kılıç kullanırdık.
Gerçek. Onlar da zaten...
Onları görünce aklıma geldi. Şimdi daha şeye yeni başlamışız bu tarihi kostüme filmlere. O zaman benim ekibim yok. Yani kavgacı ekibim yok çalıştırdığım bu sahnelere hazır.
Evet.
Büyük bir sahnemiz var. Biz 100 tane Bizans'ın içine 4 Türk gireceğiz, dağıtacağız, gideceğiz Bizansları.
Şimdi
Biliyoruz abi.
<laughs>
Hep onlarla büyüdük abi. Evet.
ve bir dönem biliyorsun Türkiye'de adam kalmadı. <laughs> Avrupa'dan getiriyorduk.
Evet ya. Bizanslı kalmadı Türkiye'de hepsini.
Türk <laughs> bile kalmadı.
<laughs>
Öyle bir şey ki şeye gitmişler, amelilerin o toplandığı iş beklediği yerden 100 tane ameli almış getirmişler. Şimdi biz girdik 4 atlı. Daha anında 4 kişinin 3'ü yok. Bir, adamlar niye kızmış çocuklar biliyor musunuz? Bir kere Türk Bizanslı gavur kıyafeti giymiş. Onlara çok bozulmuşlar.
Ha, sinir yapmış.
İkincisi 4 kişi 100 kişiyi nasıl temizler?
<laughs>
Ya Allah diye bir girdiler bize, yok mu?
Adam tabii oyunu da bilmiyor böyle bir şey oynayacağını.
Evet. Orada kaç kişisiniz? Fazla değil.
Abi bir girişte kaç kişiydi?
Abi girişe bağlı o.
<laughs> Yani şöyle sağlam bir girdiğim vakit.
Abi tabii.
Doğru.
Şimdi biliyorsun o.
Peki ilk çevirdiğin avantür filmlerde, ilk çevirdiğin avantürde beğenilmemişsin de. Ben böyle bir adamı oynatmam demişler, öyle mi?
Yok hayır şeydi. Ben devamlı piyano çalıyordum.
Ne yapıyordun abi?
Piyano çalıyordum.
Atın üzerinde.
Hayır.
Hayır abi.
Hayır. Hayır. Ben ata binmeyi avantür filmlerde öğrendim. Yani ondan evvel eşeğe biniyordum.
Evet. Evet.
Eşeğin üzerinde çalıyordum.
<laughs>
Gerçekten. Sonra çok sıkıldım. Yani o kadar duragan.
Ha, piyano çalıyordum derken romantik filmlerde oynuyordum diyorsunuz bir dönem.
Evet tabii.
Evet. Sonradan bunun size uymadığını anladınız.
Tabii tabii. Aslında bana her şey uyar da.
Ha, güzelim yaparım diyorsunuz.
<laughs>
Öyle şey mi?
Rahatsız olmaya başladım. Ben biraz hareketli insanım senin gibi.
Evet.
Dedik ki ya bir avantür film çekelim. O zaman Karaoğlan'ı yapacaklar.
Evet.
İşte o zaman Karaoğlan sizden bir çok saygı değer abimiz var. Ben gittim, baktı baktı bana, olmaz dedi. Ne olmaz dedi yani.
Ha, evet.
<laughs> Niye ne olmaz dedim. Ya dedi Alain Delon'la Maçöl'le kırması bir adamı ben oynatamam ki. <laughs> Ben de çok öfkelendim ama.
O sinirde.
Bir tabii o sinirle Medrone sirkine gittim. Her şeyi öğrendim.
Ha, onu diyecektim.
Kazak sirkinde ata binmeyi öğrendim.
Evet, o sirklerde mi öğrendiniz bu ata binme olaylarını bilmem neleri?
<laughs> Sen nerede öğrendin ki <laughs> güzelim?
Ben nerede?
<laughs>
Evet, biz de aynı dönem Medrona'da karşılaştık sizinle, biliyorum.
Hatırlamıyor musunuz orada bir?
Evet, hatırlıyorum. Şimdi abi bu filmlerde böyle bir dönem, sahiden de bizim büyüdüğümüz filmler, siz de sonradan çok kızdınız buna ama şimdilerde bu filmlere gülünmeye başladı.
Söyle canım.
Bu da sizin tabii ister istemez yani bir dönem Türk sinemasında emek var. Gülünen noktalar da belki işte 4 kişi, 1000 kişiyi nasıl temizler de efendim şurada nasıl böyle bir şey olabilir de ama siz bunun açıklamasını bugün Rambo koca bir Rus ordusunu dağıtabiliyor diye gösterebiliyorsunuz. Peki neden o filmler çok izleniyor da bizim filmlerimiz neden şimdi bu filmler gülerek izleniyor? Teknik tabii mutlaka cevap ama.
Teknik de var ama ben şu güzel kardeşlerin yüzüne bakarak biraz söyleyeyim. Şimdi ben Anadolu'yu dolaştım 2 yıldır alkol uyuşturucu diye. Maalesef Türk gençlerimizin 10 tanesi 8'in içerisinde şey var, Amerikan hayranlığı var. Batı hayranlığı var. Yani Batı ne yaparsa en iyisini yapıyor.
Evet.
Ne yüzünü astın güzel kızım <laughs> kardeşim, ne olur. Sana söylemedim yani onlara.
Yok o.
Onlar zaten hayır diyor.
Evet. Ben sırayı.
Bir kere o var yani bir Batı hayranlığı var. Bir de hakikaten adamlar efekt olayını, stüdyo olayını çok iyi beceriyorlar. Mesela ben 20 kişiye bir yumruk atardım ya pıt diye ses çıkmıyor.
Saygıdan.
Saygı ve sevgi.
Evet.
Saygı ve sevgi.
Filme gelmeden düşenler oluyormuş abi.
Ama
Yani sen daha vurmadan, daha film çekilmeden evden çıkıp kendini atan oluyormuş diye ya da bir...
yok. Yok. O da Cüneyt Arkın'la film çekeceksin sözünü duyar duymaz o düşüp bayılanlar.
Evet. Evet. Peki ben bir şey soracağım.
Özellikle kızlar, genç kızlar. Niye erkekler diyorsun bir dönem tabii.
Aa, bir dönem tabii o konuya özel olarak gireceğiz abicim. Almak istediğim birkaç ders var.
Burada mı özellikle? Evet.
Hala eksiklerim var bilmiyorum. Aranızda babası Cüneyt Arkın'dan dayak yemeyen var mı? Çünkü bir dönem bütün Türkiye'yi dövdü abi. Var mı sizin babanız? Diğerleri yedi babası.
Yalnız ben şunu söyleyeyim. Ben önce öpüyordum sonra dövüyordum. Onun için babası öpülmeyen diyeceksin.
Evet, öyle de diyemedim. Şimdi Ebru, pardon.
Ve benden büyüklerin elini öperdim.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.